Rüyaların sembollerle dolu gizemli dünyasına hoş geldiniz. Bugün rüya dünyasının en klostrofobik, en endişe verici ve en uyarıcı sembollerinden birini ele alacağız: rüyada çıkmaz sokak görmek. Hayat bir yolculuktur. Bazen geniş caddelerde ilerler, bazen de bilmediğimiz ara sokaklara dalarız. Ancak rüyamızda girdiğimiz bu sokağın sonunun bir duvara, bir engele, yani bir çıkmaza ulaştığını görmek, hayat yolculuğumuzdaki planlarımız, çabalarımız ve hedeflerimiz hakkında son derece ciddi bir mesaj taşır. Peki, bilinçaltımız bu kapana kısılmışlık hissiyle bizi neye karşı uyarmaya çalışıyor? Gelin bu önemli rüyanın ardındaki sır perdesini birlikte aralayalım. Boşa giden çaba, sonu olmayan işler. Rüyada bir çıkmaz sokak görmek veya böyle bir sokağa girdiğini görmek, rüya tabircileri tarafından neredeyse istisnasız bir şekilde olumsuz ve uyarıcı bir rüya olarak yorumlanır. Bu rüyanın en temel ve en net anlamı, rüya sahibinin sonu olmayan, bir çözüme ulaşmayacak, boşa kürek çekilecek zor bir işe sürükleneceğine veya kendi iradesiyle gireceğine işarettir. Bu rüya adeta bir boş yere zahmet uyarısıdır. Harcadığınız emeğin, verdiğiniz mücadelenin ve ayırdığınız zamanın size bir sonuç getirmeyeceğini, duvara toslayacağınızı ve elinizin boş kalacağını simgeler. Bu, ister bir iş projesi olsun, ister bir ilişki, isterse de kişisel bir hedef. Rüyanız size bu yolun bir sonuca varmadığını, bir çıkışı olmadığını fısıldamaktadır. Sürüklenmek mi, girmek mi? Pasif tehlike ve aktif hata. Rüyanızdaki eyleminiz bu sonu olmayan işe nasıl dahil olacağınızı gösterir. Rüyada pasif bir şekilde bir çıkmaz sokak görmek, genellikle rüya sahibinin bu işe kendi iradesi dışında başkalarının etkisiyle veya olayların akışıyla sürükleneceğine işaret eder. Belki de iyi niyetle başladığınız bir yardım veya bir ortaklık sizi farkında olmadan bir çıkmazın içine çekmektedir. Ancak rüyanızda aktif olarak o çıkmaz sokağa girdiğinizi görmek, bu hatayı bizzat sizin yapacağınızı gösterir. Bu sonunu hesap etmeden, yeterince araştırmadan, belki de aşırı bir özgüven veya hırsla sonu olmayan bir işe girişeceğinize veya sonu gelmeyecek tehlikeli bir maceraya atılacağınıza delalet eder. Bu, göz göre göre duvara yürümek deyiminin rüya dünyasındaki karşılığıdır. Psikolojik olarak kapana kısılmışlık hissi. Psikolojik açıdan bakıldığında, rüyada çıkmaz sokak görmek, rüya sahibinin uyanık hayatında kendini kapana kısılmış, çaresiz ve seçeneksiz hissettiğinin bir yansımasıdır. Belki kariyerinizde bir duvara tosladığınızı, ilerleyemediğinizi hissediyorsunuz. Belki de bir ilişkinizde hep aynı sorunları yaşıyor ve bir türlü o döngüden çıkamıyorsunuz.
Çıkmaz sokak, hayatınızda bir şeyleri değiştirmeniz, mevcut yolu zorlamayı bırakıp cesaretle geri dönerek kendinize yeni bir yol, yeni bir alternatif aramanız gerektiğine dair bilinçaltınızdan gelen en net çağrıdır. Bu rüya, bu yoldan daha fazla ilerleme, geri dön ve başka bir yol bul demektedir. Bir kehanet değil, bir uyarı. Bu rüyayı bir kehanet veya kaçınılmaz bir son olarak değil, tam zamanında gelen hayat kurtarıcı bir uyarı olarak görmek gerekir. Bilinçaltınız, size şu anda üzerinde yürüdüğünüz yolu, verdiğiniz kararları ve peşinden koştuğunuz hedefleri tekrar gözden geçirmeniz için bir sinyal göndermektedir. Bu işin sonu var mı diye kendinize sormanızın tam zamanıdır. Eğer bu rüyayı gördüyseniz, hayatınızdaki mevcut projelere, ilişkilere ve hedeflere bir adım geri çekilip bakın. Sizi bir çıkmaza mı sürüklüyorlar yoksa gerçekten bir sonuca mı varacaklar? Bu rüya size yanlış bir yoldan dönme cesaretini ve bilgeliğini sunmaktadır. Kapanış ve sonuç. Gördüğümüz gibi rüyada çıkmaz sokak görmek, hayatımızdaki boşa giden çabalara ve yanlış yollara işaret eden son derece önemli bir uyarı rüyasıdır. Bize her yolun bir sonuca varmadığını, bazen en büyük bilgeliğin inatla ilerlemek değil, cesaretle geri dönebilmek olduğunu hatırlatır. Bu uyarıyı dikkate alın ve enerjinizi sonu aydınlık olan yollara saklayın. Bir sonraki rüya tabirimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.